Ne? O zaman Bay Canavar arkadaşlar. Bir tane Bay Canavar.
Arkadaşım
Evet. yirmi iki dakika. Tamam, tam ağzımıza layık. Bay Canavar'ın videosundan sonra arkadaşlar oyunumuza geçebiliriz ya. Evet. Tam yedi olmasına gerek yok yani. Bu videodan sonra oyundayız abi.
Mac hayatında hiç korkmadığı kadar korkmak üzere.
sekiz yüz bin dolar kazanmak için en büyük korkunuzla yüzleşin.
Bilmeni isterim. Hiçbir şeyden korkmam.
Göreceğiz.
Beni korkutamazsın.
Aynen.
Mühürleyin. Devam edeceksen bin örümcekle on dakika hayatta kalman gerekiyor.
Oho!
Örümcekleri salın.
Oo!
Ve süren başlıyor.
Chat, sekiz yüz bin dolar için bu kadar örümcekle aynı kutuda kalır mıydın?
Uhu! Bunu yapmaya karar verdik çünkü Mac'in iddiasına göre onu korkutamazmışım. Hayatta. Şimdi korkuyor musun?
Aa, yaklaşıyoruz.
Ha, öyle mi?
Hı hı.
Ve bu Mac'in bu videoda yüzleşeceği birçok korkusundan yalnızca biri.
Oh, hayır.
Ve korkularıyla başarılı bir şekilde
Oha kanka, adamı öldürüyor musunuz para vermemek?
yüzleşebilirse tam sekiz yüz bin dolar kazanacak.
Yalan söylemeyeceğim. Bu düşündüğümden çok daha zor çıktı.
üç, iki, bir, kaldırın kaldırın.
Oh, evet.
İlk meydan okumayı atlattın, tebrik ederim.
İşte bu!
Mac sekiz yüz bin dolarlık ödülü bütün korkularıyla başarıyla yüzleşmeden kazanamayacak. <laughs> Mac, gözlerim bağlı biliyorum ama şu rampayı çık hadi. Hadi havaya.
Korkusu ne abi adamın? Ne oluyor abi?
Aa!
<laughs> Niye diz çöküyorsun?
Ne? Ne bu?
Mac ayağa kalk hadi, yapma.
Aa, şey hayır.
Bir şeyin yok.
Hayır. Hayır, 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 hayır.
<laughs> Tamam, bana tutunabilirsin.
Pekala Jimmy.
Çok tatlı.
Aa!
<laughs> İnanamıyorum.
Ha, tamam. Mac, göz bağını çıkar hadi. İkinci meydan okumaya hoş geldin.
Oo!
Sıradaki korku yükseklik korkusu.
Ne yapacak?
Tahtanın ucunda duracaksın. Bunu çözeceksin ve hiçbir şeye bağlı olmayacaksın.
Hayır ya.
O düğmeye basıp tam altmış metre yükseklikten düşeceksin.
E sonra öleceksin kanka.
Güvenemiyorsun ama ben seni yakalayacağım.
Hayır, hayır, hayır.
Evet. Titriyorsun.
Evet, tabii ki titriyorum. Şimdi bir şeye bağlı olmadan aşağı mı düşeceğim?
Evet.
Yeri göremiyorum bile.
<laughs> Çok dikkatli ol.
Hayır.
Hey.
Haha oğlum sen nasıl bir orospu çocuğusun lan? Ha? Bay canavar.
Yeri görmüyorsun değil mi? Bak sana şunu söyleyeyim. Çok çok yüksektesin.
Bu çok yüksek Mac.
Aman tanrım.
Tek yapman gereken klipsi açıp o düğmeye basmak.
Çok kötü.
Olamaz.
Uh.
Gözlerimin içine bakmanı istiyorum.
Tamam.
Düşerken bir şeyin beni yakalayacağını söyle lütfen.
Sen de her yanında durana kardeş demen lan o zaman.
Bir şey seni yavaşlatacak, söz veriyorum.
Oh, aman tanrım.
Ama bu
Gerçekten de hiçbir şeye bağlı değilsin.
olaya bak.
Olamaz.
Ve klips çıktı.
Aman tanrım. İnanmıyorum, hayır.
Dinle bak, yapmasan da olur yani. İstersen vazgeçebilirsin. Yanıldığını itiraf edersin, olur biter. Çok korktuğunu.
Hı, hı.
Hadi canım.
Vay O E emotumuz mu var abi şu an?
Evet abi, Bay Canavar emotu var abi.
Hayır Jimmy.
Evet.
Aa!
Bana kalırsa korktuğun apaçık ortada.
Uf, İstemiyorum. Beş, dört, üç, iki, bir.
İyi uçuşlar.
Gidiyorum. Sıfır.
Ölmez değil mi abi adam? Neye düşüyorsun abi o kadar yüksekten? Vay abi.
İşte budur.
Bunu yaptığına inanamıyorum.
Adam manyak.
<laughs>
Manyak dostum Mac'in kim olduğunu merak ediyorsanız kendisi önceki meydan okuma videosunda da yarışmıştı. Ve ne yazık ki sekiz yüz bin dolar kaybetmişti. Şimdi o parayı geri kazanmak istiyor ve bunun için üç meydan okuması kaldı.
Yorum yapmayacağım. Bu arada bunda bir zorluk yok ki abi. Şey mi diyecekti adam? Ya ben buradan atladığımda öleceğim galiba. Bay Canavar beni öldürecek. Böyle bir şey demeyecek tabii ki yani.
İşte geldik.
Evet.
Sıradaki meydan okuma.
Beş dolarlık bir arabanın
Evet, şeyde boğulma abi.
içine sekiz yüz bin mi koydun?
beş dolar mı diyorsun lan sen bu arabaya?
Sıradaki
Türkiye'de ne kadar arkadaşlar bu araba? Hemen model, model, yıl, tarih, araba guruları konuşun. Ne bu araba? Ford Focus. T R'deki fiyatını ver. dört yüz K. <laughs>
meydan okuma.
Beş dolarlık bir arabanın içine sekiz yüz bin mi koydun?
<laughs> Gördüğün gibi bu araba göle doğru bakıyor.
Arabayı göle falan mı sürmemi isteyeceksin yani?
Hayır, o tehlikeli olurdu. Görüyorsun, bir gaz pedalı yok.
Rush to Studio, eyvallah.
Yani göle sürmen mümkün değil.
Evet, çok aptalım. Göle süreceğimi düşünmek baştan hataydı. Evet, aptalca, evet.
Evet, evet. Bu yüzden onu göle atacağız. Vinci getirin.
O, o, Jimmy, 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 Jimmy. Bu iş ciddileşiyor. Tamam. <clears throat> Yapma.
O iş ciddileşiyor.
Hayır. İnanmıyorum.
Evet Mac, dinle. İyice dinle. Seni gölün içine bırakacağız. Ve araba hızla batmaya başlayacak. Şu anda arka koltuktaki sekiz çantaya pay ettiğimiz sekiz yüz bin dolar için yarışıyorsun. Bu batan arabadan ne kadar çanta çıkarabilirsen
Abi mı ya? Gerçekten.
bu videodaki meydan okumalara o kadar parayla devam edeceksin. Arabada kalan paralara sonsuza kadar veda edeceksin.
İnanmıyorum ya, hayır. Sana korktuğumu itiraf etmeyeceğim.
Abi ya.
Ama şu anda o duyguya hiç olmadığım kadar yakınım.
<laughs> Belli oluyor. Arabayı bırakmadan sana bir teklifim var. Eğer şimdi vazgeçip seni korkuttuğumu kabul edersen sana yüz bin dolar veririm ve bu iş biter.
Evet tabii.
Kabul etmeyecek.
Bu teklifi hayatta kabul etmem. Duydun mu beni?
Ha, etmeyeceğini biliyordum. Evet Nolan al. Ha, böyle yapacağını biliyorum.
Kabul etmiyorum. En son kaybetmiştim. Bir daha olmayacak.
Üç, iki, bir.
Olamaz.
Bırak hadi.
Oh. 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 Oh.
Hey Mac, hadi araba batmadan önce içinden çıkmak için sadece yirmi saniyen var.
Ne yapıyorsun ya?
Ah.
Mac, araba batıyor.
Lan o kadar mı?
Acele et hadi.
O kadar mı kilitli araba?
Hadi. Ah, ah, ah.
Aşko kapıyı niye açmıyor?
Ah, lütfen. Hayır. Oh.
Ve araba batar.
Çok hızlı battı gerçekten. Yok artık. Çıktı.
Oh.
Yaşıyor.
Oh.
Hey Mac.
Ah, Nolan git çantayı al. <laughs> Evet.
Biri şunu alsın.
Ah. Bu meydan okumanın en korkutucu yanı arabanın gölün dibine yaklaşmaya devam etmesiyle ona ulaşmanın ve onu görmenin zorlaşması. Mac para ödülünün tamamının peşindeyse mümkün olduğunca çabuk olması gerekiyor. Ama gördüğünüz gibi bu hiç kolay olmayacak.
Chat yarışmaya ne diyorsunuz? Mi? İyi mi? Ben kararsız kaldım. Kahpelik gibi hissettiren iyi. Öyle diyeyim size. Ne oluyor la? Gulu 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 gulu.
Ah, ah. Nolan, gel de al şunu.
Mac çanta çıkarmaya devam ediyor.
Ah, hayır, bu çok zor.
Ve çantaların ardı kesilmiyor.
Oha oğlum hemen çıkarttı dümen ya.
Mac sen delisin.
Böyle yarışmanın anasını bacısını soyunu sopunu saygı ve sevgiyle anı P K K bekliyorum saygılar.
Arabanın gittikçe daha derine battığı gerçeğinin yanı sıra Mac'in henüz fark etmediği şey son iki çantanın aslında arka koltukta emniyet kemeriyle bağlı olduğu.
Aa, sikeyim.
Mac sanki bir aksiyon filminde, öyle değil mi?
Eskiden çok iyi bir yüzücüymüş, profesyonelmiş. Bu korkusunu anlıyorum.
Evet ama on iki metre dalması gerek. Ve su gerçekten buz gibi. Nefesini tutamazsın ki.
Aldı la. Bay canavar.
Ah!
Ya bir çanta daha.
Evet.
Teknede artık yedi yüz bin dolar var.
Olmaz.
Hey dur artık. Göle batsın işte. Bir sonraki...
Olmaz.
Tamam. Tamam, beni dinlemiyor. Bu noktada araba neredeyse on beş metre derinliğindeki bu gölün dibine çökmüştü. Bu yüzden de Mac'in son yüz bin doları alması neredeyse imkansızdı.
Evet, bu mümkün değil. Aşağısı kapkaranlık. Görünmüyor.
Yani bırakıyor musun?
Arabayı göremiyorum Jimmy. Gitmiş, evet.
Ya tekne sallanıyor. <laughs> Ha, vay canına, çok atletiksin.
İyi, yüz bin dolar kaybetti sadece.
Bu video mu daha iyi yoksa diğer video mu?
Bak, bu video on kat falan daha zordu.
Biliyorum. Yaptığımız delilik gibi görünse de Mac'in ölmediğinden emin olmak için hazırda bekleyen yedi güvenlik dalgıcı var.
So cool, so cool date. Hoş geldin. Better Call Efe.
Ödülünden geriye yedi yüz bin kaldı. Ama bundan sonra tamamından olabilir.
Le Milyon hoş geldiniz.
Mac yedi yüz bin dolar kazanmak için üç korkusuyla daha yüzleşmek zorunda. Bu en zoru
Ömer'cim neden final spoiler'ı vermek istiyorsun? Hasta mısın dayı sen?
olabilir.
Ah peki.
Durma hadi.
<laughs> Örümcekten iğrenç mi?
<laughs> Evet. İçeri gir. Bu odada onu metal bir kutu bekliyor. İlerlemek için kutunun içine elini sokup içindekini çıkarman gerekiyor ve elini sokmadan önce bunu imzalaman gerekiyor. İçindeki şey sana zarar verirse beni dava etmemen için.
Ah.
Evet, hadi şurayı imzala. Tamam, imzaladık.
Hayvan falan mı bu?
Aa, kutunun içinde bir şeyler var. Hadi buraya çık.
Aa.
Elini bu deliklerden sok.
Tamam.
İçinde çıkarman gereken bir şey var.
Aa, hayır, bu çok korkunç. Evet, tamam.
Hareket etsin diye.
Dur.
Tamam, tamam hadi.
Aa!
Belli ki henüz o şeyi bulamadı. Ne olursa olsun bir kez tutunca çekip çıkarman gerek. Elinde yepyeni
Orospu çocuğu.
Kaç ay olmuş be Sedo milyonlar seviyorum seni.
bir Feastables çikolatası. Bu tamamen yeni bir ürün ve çok daha lezzetli bir tarifi var. Hadi deneyelim.
Nazik olmamı bekleme. Ne düşündüğümü söyleyeceğim. Peki, bu bayağı iyi.
Değil mi?
Yeni tarif daha sütlü ve daha kremalı. Artık çikolatamız çıtır, sütlü çikolatalı,
T R'de yok değil mi la hiç? Feastables, mister Beast. Bunun hamburgercileri falan varmış arkadaşlar. Bay Canavar'ın hamburgercileri varmış.
bademli, benim en
Var mı la bunlar Türkiye'de? Onlu alabilirsin iki yüz lira. üç yüz lira. Bir çikolata mı üç yüz lira? Getirebiliyor bazıları ama beğenmediler hiç. Vardı pahalı ama harbi güzel. Bir ayrılığı var ya. Tanesi üç yüz liraymış oğlum.
sevdiğim ve fıstık ezmeli. Bunları şimdilik Amerika'da piyasaya sürüyoruz. Ama gelecekte kendi yerel marketinizde de görebileceksiniz. Beğenecek misiniz çok merak ediyorum. Evet Mac, bakalım sıradaki
Abi BİM'de Feastables olur mu? Gelir mi abi BİM'e? Yerel marketim. A yüz bire falan gelir mi abi?
korkun ne?
Jimmy, bu odayı iyi hatırlıyorum. O zaman da para söz konusuydu.
Doğru.
Bak ne diyeceğim. Bana beş yüz bin dolar verirsen biter.
Bunu duydunuz mu?
Jimmy.
Adam beş yüz bin istiyor.
dört yüz bin.
Olmaz.
Dinle ama.
iki yüz bin deseydin belki iki yüz elli bin düşünebilirdim.
Pekala. üç yüz elli bin.
Olmaz.
Anladık, hadi.
Gidelim.
Hadi bakalım.
<laughs> Ne olacaktı ki? <laughs> Tamam, yalan söyledim. Bu o kadar da zor değildi. Ama bu seferki ömrüm boyunca yaptığım en korkunç şeylerden birine dayanıyor.
Slam Dunker eyvallah, hoş geldin.
Aa, inanmıyorum.
Ne olduğunu ne kadar çabuk anladın.
Lelviç'in iyi seyirler.
Hayır, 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 hayır. Bunu hayatta yapmam. Hayır.
Hadi.
Ben bunu hayatta yapmam Jimmy.
Nasıl yani abi?
Ne olduğu o kadar belli mi? Ne ele verdi? Adın yazan
Arkadaşlar bir milyon dolar kazanacaksınız ama sizi üç gün canlı canlı gömecekler.
mezar taşı mı?
Aha, yapma.
<laughs> Bu meydan okuma için
Kabul ederdim ben lan. Kabul ederdim abi. Bak ben ederdim, sıkıntı yok yani.
yirmi dört saat boyunca diri diri gömüleceksin.
Bir gün hiç sıkıntı değil. Bir de şey gibi bakardım ona. Kendimle yüzleşme sınavı falan. Onu da yapardım. Üstüne çıkar bir milyonu da alırdım. Amına koyayım.
Olmaz. Hayır, yapma.
Dur bakalım, hey bekle bekle. İstediğin zaman çıkabilirsin ama kaç saat geçtiğini bilmeyeceksin ve yirmi dört saat dolmadan çıkarsan her şeyi kaybedersin. Korkuya bak.
Evet.
Gömsünlerse do zaten yasadığımız söyleniyor.
İlk defa bu taraftaki benim. <laughs>
<laughs> Evet doğru.
İnanmıyorum.
Biraz soğuk olabilir.
Oğlum ne kadar rahat.
Oh.
Ne kadar rahat bir mezar.
Nolan mahvetme lütfen.
Umarım mahvetmem.
Bu benim için kabus gibi.
Bu tarafta olmamam gerekiyormuş gibi. Ama eğleniyorum.
Oh, bu ne? Oh, bu şey çok korkunç.
Ve zamanı tutmaya henüz başlamadık bile. Tamamen gömülü değilsin.
Bunu söylemek istemezdim ama biraz hızlı gömseniz.
Nasıl istersen. Yardım gelsin hadi.
Dur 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 dur.
Agalar.
Aa!
Ve zamanı tutmaya başlayabiliriz.
yirmi dört saat daha yeni başladı ve
Oğlum gayet iyi bu arada bu ya. Işıklısın falan yani. Gayet okey bu ya. Böyle şeyden bahsediyorum ben arkadaşlar. Tahta tahta tabuta gömülmekten böyle daracık falan ama.
şimdiden korkuyorum. Yani işimiz iş.
Mac, başının üstündeki ip var ya, rica etsem çeker misin?
Numara mı bu?
Hayır. O ipi bir daha çekersen seni kazacağız. Ve yirmi dört saatin henüz daha dolmadıysa her şeyi kaybedeceksin. Evini yakacağım.
<laughs>
Ve yedi yüz bin dolarını da tabii.
Evet, her şey mi yani?
Her şeyi. Tatlı rüyalar Mac.
Tamam, telsizi atmam.
Ya atacağımı nasıl bildi?
Attı bile biliyorum. Yanlarında bile değilim.
Bu tarafta daha eğlenceliymiş. Mezarında ölmediğinden emin olmamız için Mac bize kalp atış hızını gösteren bu bilekliği takacak. Ve hayır, kaç saat geçtiğini bilmesi mümkün olmayacak.
Şöyle ki zamanı bir şekilde doğru bilmem gerek. Stratejim şu. iki saat boyunca uyanık kalmam gerek. Sonra on saat uyku ve sonra meydan okumayı yarılayacağım.
Aynen.
Bunu iki kez yaparsam kurtulurum.
Mac'in planı hazırdı. İlk adımıysa önümüzdeki iki saat boyunca oyalanmaktı.
Bir festival bar değil ama
E anam var ya, ben burada okeyim abi, bana böyle çikolatalar falan koyulacak, amına koyayım, ışıklı lüks mezarlık hazırlanacak. Kalırım baba burada, bu challenge değil bu ya.
Açlığı dindiriyor gibi.
Ama çabucak sıkılmaya başladığı çok açıktı.
Ya tek rakibin sıkıntı yani amına koyayım, başka bir şey değil ki.
Dürüst olalım, burada boş boş oturuyoruz.
Olay da bu.
Hı hı.
Mac'in bu kadar erken sıkılması bize onun bu işte pek de başarılı olamayacağını gösteriyor. Çünkü daha kırk beş dakika geçmesine rağmen Mac'in zaman kavramı korkunç derecede hatalıydı.
Bence iki saat olmuştur. Bir on saat uyumaya çalışacağım ve bu süreyi yarılamış olacağım.
Uyku sayesinde Mac içerideki zamanı çok daha rahat tamamlayacak olsa da işin kötü tarafı ne kadar süredir gömülü olduğunu tahmin etmesi çok zor.
Tabutta uyuduğum ilk gece.
Özellikle de sadece yarım saatte bir uyandığını düşünecek olursak.
Şu an saat kaç hiçbir fikrim yok. Bu beni biraz korkutuyor. <laughs> Şu anda tek ümidim on iki saat geçirmiş
<laughs> Türk gencinin bir ya, bir günü.
olmam. Muhtemelen geçirmişimdir.
Ben bu meydan okumayı yaptığımda
Oğlum yirmi beş saat nasıl uyuyabilirsin? Abartmayın amına.
tayfam beni uyandırıp durmuştu.
Jimmy'cim!
Mac'e de bu güzel deneyimi yaşatayım dedim.
Uyan Mac, iyi misin?
Oo.
Mac, orada tır çarpmışa dönmüşsün.
Evet, tır çarpmış gibi hissediyorum.
Evet, tuvaletini nasıl yapıyor acaba?
Kaç saat geçtiğini tahmin edecek olsam sanırım şu an
Mac tabutun içinde ne kadar vakit geçirirse zaman tahminleri o kadar hatalı çıkıyordu.
on altıncı saat olabilir mi?
Aynen.
Bu kanalda gerilim yaratmayı sevdiğimiz için Mac tabuttayken ne kadar vakit geçtiğini sizden de saklayacağız.
Bay canavar.
Gerektiği kadar uzun kalmak istese de klostrofobinin onu etkilediği açıktı.
Tabutun içinde olmak çok korkunç. Yani bu... Burada geçirdiğim her saat daha da kötüleşiyorum. Çok garip bir his.
En sonunda Mac'i ipi tutarken gördüğümüzde o zili çalmayı düşündüğü belli oluyordu.
Yok yalan ya. Yalan chat, yalan.
Bu yakında o zili çalacak birinin yüzü.
yirmi dört saati tamamlamışımdır. Of, çok gerildim. <laughs> Bu videolardan birinde yarışmıştım. Her şeyi kaybetmiştim. Ve buraya dönüp ikinci bir şans kovalamamın tek nedeni aslında sizlersiniz. Bu ikinci şansı mahvedersem bu süreyi yanlış tahmin ettiğimden mahvedeceğim. Umarım şu anda büyük bir hata yapmıyorumdur.
Çekme abi zili.
Mac, evet, moruk, nasılsın?
Jimmy, çok gerginim.
Aa, süreyi ağzımdan kaçırmamak için bir şey demeyeceğim.
Jimmy, yedi gün boyunca bunu nasıl yaptın? Kendimi berbat hissediyorum.
Evet, bacaklarındaki kan akışını kaybetmeye başladın ve de sırtın düşecekmiş gibi hissettiğin noktaya geldin mi?
Bu şeyi çekmeyi düşünüyorum.
Yorum yok.
Kaç saat geçtiğini söylersen ödülden elli dolar senin.
Yorum yok. <laughs>
Ama benim yorumum var. Kazma küreği hazırla. üç,
Yok artık, yapmak üzere.
Niye çekiyor ki?
iki,
Mal mısın? Beklesene ama.
İşte yapıyor.
Bir.
Oh, zamanı durdur. Mac artık kararını verdiğine göre yapmam gereken son bir şey kaldı. Biz seni çıkarırken Shopify'dan bahsetsem olur mu?
Sen ciddi misin?
Shopify girişimcilere istedikleri fırsatları sağlayan bir platform. Bazen iş kurmak korkutucu olabilir. Örümceklerle kaplanmak veya diri diri gömülmek gibi.
Doğru, diri diri gömülmek çok kötü.
Ama Shopify yardıma koşuyor. Kendi işimi kurmasaydım Antarktika gibi inanılmaz yerlere gidemez, sizler için bunun gibi videolar çekemezdim. Ve tıpkı sayısız insanın Shopify ile yaptığı gibi siz de işletmenizi hemen bugün kurabilirsiniz. Sence ne kadar vakit geçti?
Ben çıkana kadar söylemeyeceksin değil mi?
Dropshipping yapacaksın abi.
Haklısın. Kendi işimin sahibi olmamın iyi yanı arkadaşlarıma Super Bowl'a göndermek gibi şeyler yapabilmem. Mac, Carl ve Nolan kendi Amerikan futbolu toplarını satıyor. Ve kiminki daha çok satarsa ona Super Bowl bileti vereceğim. Ve diğerini de diri diri gömeceğim. Sizden isteğim Shop App'i indirmeniz ve Nolan'ın ya da Carl'ın toplarından birini alarak oy vermeniz. Artık bu videoyu
Abi adamlar business ya.
karşılayabildiğime göre bakalım Mac yedi yüz bin dolardan olacak mı?
Business.
Merhaba.
Merhaba Jimmy.
Ha, ha, geliyor.
Dış dünyaya hoş geldin. Artık tabuttan çıktığına göre bakalım yirmi dört saat boyunca orada
Geçmiştir oğlum, yirmi dört saat ne amına koyayım.
mıydın? Şimdi açıklayacağım süre yirmi dört saatten azsa yedi yüz bin kaybedeceksin.
Ah, kusacağım sanırım.
üç, iki, bir, otuz altı saat.
Aa! Ben buyum işte budur.
Oh.
Ha!
Ben konsepti anlamamışım. yirmi dört saat olunca çıkarıyorlar zannediyordum. Meğersem adamın onu da hissedip çekmesi ve yanılmaması lazım. Pardon.
Woo! Bu endişe verici. Tebrik ederim Mac. Bununla birlikte bu parayı kazanmana sadece bir meydan okuma kaldı.
Hadi.
Bence önce bir duş al.
Evet.
Konsepti yak dinlemedim ki lol.
Peki, kokmuyorum.
Evet.
Şimdiye kadar
Ben de şey diyorum, niye stres oluyorsun ki bu kadar falan diyorum kendi kendime.
Mac bana onu korkutmanın çok zor
<laughs> Zaten seni çıkartacaklar. Niye bu kadar, ne bu gerginlik falan diyorum.
olduğunu gösterdi. Ama videonun son meydan okuması Mac'in en büyük korkusu olabilir. Çünkü bu videonun son meydan okuması aslında geçen sefer başarısız olduğu meydan okumanın birebir kopyası.
Dedim.
Sonuncuya geldik. Gözlerini kapat, bakma.
Evet, yirmi dört saati sadece içinden sayarak geçirebilir misin?
Bakmıyorum.
Böyle oturup sadece sayıyorsun abi. yirmi dört saat boyunca. Bunu yapabilir misin? Mümkün mü lan böyle bir şey? Değil mi? İmkansız yani. Uyuman da lazım. Ne kadar uyuduğunu bilemezsin. Ne kadar uyuduğunu bilmenin bir yolu var mı? Öyle bir durumda yoktur tabii. Tahmin edersin. Bence bir tahmin edemezsin. Saat al yanına. Aynen.
Yok ya, bence şey yapamazsın. Uyuduktan sonra her şey resetlenir, bilemezsin ya. Açlığından tahmin edersin. Bak o akıllıcaymış. Belki olabilir. Tuvalet, acıkma falan. Belki bunlardan ne kadar uyuyakaldığını falan tahmin edebilirsin.
Bakmıyorum.
Bakma, tamam, gözlerini açma. Sakın açma. Gözlerini açma.
Eğer tutamayacak kadar tuvaletin gelirse artı on beş yaz. Baba benim kendimin bir gün s**madığı var. Ne yapacağız onu? Günü mühürleyebilen tayfa ses ver. Bende öyle bir dert yok yani.
Böyle yürü, açma
Bir gün normal.
sakın, açma. Tamam. Aç hadi.
Hayır. Hayır, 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 hayır. Bunu bir daha yapmayacağım.
Buraya gel.
Hayır. Jimmy, tekrar yapmak istemiyorum.
Burada dur.
İstemiyorum. Olmaz Jimmy.
Kameralar seni görebilsin.
Aa.
Evet, son meydan okuma, başarısızlık korkusu.
Aa.
Bu seti baştan kurduk. O videoda tamı tamına sekiz yüz bin dolar kaybetmişti. Geçen seferki gibi kurallar oldukça basit. dört kurabiye var ve
<laughs> Lan bu. Uf, oğlum bu çok ayıp lan. Adamı
üzerinde bir şekil var. Kurabiyeyi parçalamadan bütün şekilleri çıkarman gerek. Eğer kurabiyeyi
adamın elendiği oyundan adamı tekrar test ederek kaybetme korkusunu oynuyor. <laughs> Boşun bay canavar demiyorum oğlum ben bu adama.
parçalarsan yedi yüz bin dolardan olacaksın.
Babam tümöre yakalandı, kendisine hastanede refakatçi olup beklerken seni izliyorum Sedo, iyi
Ki bu gerçekleşirse bu senin için bir ilk olmayacak.
Bu benim için bir kabus.
ki varsın, iyi yayınlar.
Bunu yine yapmak istemiyorum.
Güzel, çünkü bir teklifim var.
Eyvallah yavrum, geçmiş olsun ya.
Hemen şimdi pes edersen üç yüz bin dolar senin olur.
Geçmiş olsun Volkswagen.
Ya da bu riski alırsın ve meydan okumayı tamamlarsan yedi yüz bin kazanırsın.
Aa.
Vermen gereken
üç yüz K mı al- alır mıydın chat? Ya ben en başta yüz K'yı da s- alıp siktir olup giderdim. Bu adama da hiç meze olmazdım yani.
çok ama çok büyük bir karar.
Bu yeterli bir meblağ değil. Yarısından az.
Ama yine kaybedersen bu sette bir buçuk milyon dolar kaybetmiş olursun. <laughs> Emin misin?
Hmm.
Aa, sert vurdu. Mac, zor olduğunu biliyorum ama artık karar vermen gerek. Eve üç yüz bin dolarla mı dönmek istiyorsun? Yoksa bir risk alıp bunu oynayacak.
Yaptığı edite bak ya.
Peki tamam, yapacağım.
Evet, açıkçası evet. Sevindim. Bunu kazanmanı istiyorum. Bu iPad'e bakın lütfen. Mac en son bu meydan okumayı denediğinde dört aşamayı tamamlaması işte bu kadar sürmüştü. otuz dört dakika elli dört saniye. Şu andan itibaren yine bu kadar süren olacak. Hazır, başla. Açarken parçalama. İşte bu.
Şu anda gayet hızlı ama bu onun yararına olmayabilir ve yanlışlıkla kurabiyeyi parçalarsa kaybeder. otuz dört dakika.
Oğlum ne bu hız gerginlik? Ne oluyor amına koyayım?
Bu kadar çabuk mu?
Tara, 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 tara.
Yeşil yandı. Bu seferki öncekinden farklı.
Daireyi çıkarırken hiç acele edemem. Hadi sene!
Yala dedi yalama.
Şu an adeta uçuyor.
Bir türlü açamıyorum.
Muhtemelen korktuğun için. Denememi ister misin?
Aç hadi.
Tamam, iPad'i tut. <laughs> Evet, açması çok zor.
Sen ne yapıyorsun?
<laughs> Ben bundan sorumlu olamam. Dikkatli ol.
Of ustam.
Aslında Mac'in stratejisi mantıklı.
Bu şekil gireceksin böyle yalamaya usta.
Kolay şekilleri çabucak çıkarıp şemsiyeye zemin hazırlıyor. Ona sekiz yüz bine mal olan şu anda otuz iki dakikan var.
Şemsiye için otuz iki dakika gerekli. Bunu başarmam çok zor. Çekil.
Ha, çekildim.
Aç hadi.
İzninle. Hop. <laughs>
Alkış, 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 alkış.
<laughs> otuz bir dakikası var.
Alkış hadi.
Dolar da yarın öbür gün otuz bir olacak. <laughs> Ne patlarız var ya o gün. <laughs>
Mac, setimi dağıtıyorsun.
Bunları niye zor açılır yaptınız?
Acele etme derim. Daha epey bir vaktim var. Yani bunu daha yavaş yap bence. Bu çok daha zor çünkü.
Bu oldukça zor. Şemsiye ise daha kötü. Ben de şu an ısınıyorum işte. Of, bu çok zor.
Aman tanrım.
No.
Artık buna ihtiyacın yok. Ben... Aa, be- belki de tamamen kırılmamıştır. Oo, tamam. Aa, daha yirmi dokuz dakikası vardı. İlk ikisi şey <laughs> dört dakika sürdü.
Bunu neden yaptım ki? İnanmıyorum. Bu ikinci oluyor.
Hadi tut elimi.
Hayır Jimmy, lütfen bu henüz bitemez.
<laughs>
Hayır Jimmy.
Güldüm lan ben adama.
Hadi elimi tut.
Hayır, şu anda nasıl hissedeceğimi bile bilmiyorum.
Elimi tut.
Yani
Elimi tut. Hadi gel hadi.
<laughs> daha,
Para ver lan adama. Piç yüz bin ver.
daha çok zamanım varmış.
Evet. Neden o kadar acele ettiğini hiç anlamadım.
Şemsiye, o
Peki chat bir şey soracağım. Sizce Bay Canavar ödüllerini önceden mi anlaşıyor yoksa gerçekten o ödül havuzunu mu veriyor?
Yani şöyle mi diyor mesela? Kanka biz sana sekiz yüz bin vereceğiz diyoruz. Ama vermeyeceğiz. yüz bin vereceğiz. Hani kontratlı paid aktör gibi düşünün. Öyle mi yapıyor sizce yoksa havuzu mu veriyor?
Kimse yok mu? Yardım edin!
Arisax. <laughs>
Şemsiyeyi çıkarmak bir ömür sürecekti.
Evet.
Evet.
Mac bu videoda bana onu herhangi bir şekilde
Öyle olsa çoktan çıkardı adam parayı vermiyor diye. Yok oğlum, çok sağlam N D A yaparsın. Hani ağzını açtığı an yiyecek şekilde bir N D A hazırlarsın. Bir şey yapamaz adam o zaman. Koerades eyvallah, teşekkür ederim.
korkutamayacağımı kanıtladı. Örümceklerle batan o arabada yaşadıklarından sonra ona inanmasam olmazdı.
Selametle. Gidiyorum.
Mac'in yalnızca bir korkusu vardı. Bu korku da başarısızlıktı.
At kendini kanka, aynen.
Gidiyorum.
La oha, o kadar ya. Yalan nasıl editliyorlar la bunu?
Gidiyorum.
Uçurumda mı çekiyorsunuz amına koyayım? <laughs>
Her abonelik Mac için bir kurabiye.
Evet. Aynen. Bir o kurabiyeleri satıp abi adam bir güzel şey yapar. Parasını kazanır.